Hazırlıyoruz. Bunun için bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, domates sos, arzuya göre yine bir kaşık kırmızı biber salçası koyuyoruz ve olmazsa olmazlarımızdan tabii ki soğan, 2-3 diş de sarımsak kullandık ve zeytinyağı. 3-4 kaşık zeytinyağı. Yeşilliğini ben hazırlamıştım. Dereotu, maydanoz ve içerisinde taze nane var. İç harcımız bu malzemelerden ibaret. Arkadaşlar şimdi şahane bir sarma yapıyoruz. Hiç pırasa dolması, sarması yediniz mi? Validemin muhteşem tarifini sizlerle buluşturuyorum. Pırasamızın içerisini çıkardık. Haşlarsanız daha kolay çıkıyor. Ve dolma harcımız var burada. Pirinç, salça, ne seviyorsanız bir sarma dolma harcı. Ve gördüğünüz gibi annem içerisini dolduruyor. Wow! Ve sarma haline getiriyor. Muhteşem, değişik, ilginç tarifler için bizi takip etmeyi unutmayın. Eğer çıkartamadıysanız kesip de çıkartabilirsiniz. Pardon. Vallahi şahane oluyor. Lütfen bugüne kadar pırasa sarması, dolması yiyip yemediğinizi yorumlar kısmından yazarsanız biz de çok memnun oluruz. Yani ben şahsen hiç yemedim. Kısmet olursa bu akşam yiyeceğiz.
Hem kendisi böyle bükülüyor değil mi anne hemen? Pırasanın yapısı gereği. Sarması da çok kolay. Haşlamıyorsunuz. Haşlamadan da oluyor direkt. Görüyorsunuz. Bakalım, ağzım sulanmaya başladı. Pişince durumu tekrar size göstereceğim. Arkadaşlar, bu ilk denememizde çok güzel oldu. Şöyle size yakından da göstereyim. Kenarlarını tabii kapatmadığımız için biraz döküldü. Fakat şahane bir pırasa dolması oldu. Kanalıma destek için abone olmayı, bildirim zilini açaraktan yeni videolarımdan haberdar olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıklı mutlu günler.